Çırptım çırptım karıştırdım. <laughs> Aslı su. Ay şöyle üzümlü kek olsa da yesek değil mi kızım? <laughs> Değil mi değil mi? <laughs> Müstesna.
Buyurun Aslı Hanım.
Hı. Kek yaptın mı Müstesna?
Kek mi? Yo, siz demediniz ki Aslı Hanım.
Ay Müstesna illa söylemem mi gerekiyor canım? Sen bunu ne zannediyorsun ha? Ne zannediyorsun? Bira göbeği mi bu? Hamileyim ben, hamile. Her an her şey canım isteyebilir. Tedbirli olacaksın. Mutfakta üzümlüsü, fındıklısı, cevizlisi yapıp yapıp bulunduracaksın kekleri.
Siz hiç merak etmeyin Aslı Hanım. Ben hemen şimdi şipşak yapıp
Ha bana bak. İyice kabarmazsa çok fena rencide ederim seni ona göre.
kabartırım, hiç merak etmeyin.
Ha, güzel. <laughs> Canım, biraz daha kivi ister misin? Ha? Ne? Hayır hayır. Küçük çocuklar kahve içmez Aslısu. Hı? Hı?
İsmin ne dedi söyleyiverdim müstesna, müstesna. Birden ben ona kalbimi verdim müstesna, müstesna. Hey! Şu keki fırına bir hemencecik koyayım da Aslı Hanım rencide etmesin. <laughs> Evet, kekimiz pişerken ben de gidip Kıvılcım Hanım'ın odasını toplayayım.
Her yıl.